Gayet güzel videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış TV'de izleyin. Teşekkürler. Bakalım bir izleyelim. 200 IQ hareketler miydi bu? Ha yok, bu değil.
Ya, alsana.
Arabaya zıplama artık bende de var kardeşim. Direkt tak atlıyorsun. Anlamadım muhabbeti.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Arabanın üzerine kalmasın.
Burası lan?
Sağ ol abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Sağ ol, ben de çok iyiyim.
İyiyim abi.
Ben de çok iyiyim.
Heyecanlanmış çocuk belli.
Kendine çok iyi bak.
Saçımı toplayacağım ya. <laughs> Daha iyiyim diyor çocuk.
İyiyim abi.
Aynı Emir yemin ediyor. Yapma dedikçe yapıyor ya. Aynı Emir. Bir daha dost sen söyle. Bir daha ilk önce sen söyle, sen bizi kilitliyorsun. Biz yalan söylemiyoruz Ego'yla. Hadi. 1, 2, 3. Ne yaptın do? Makas yaptım. Ego?
Taş yaptım.
Ego.
Barış abi kazandı.
Yemin et lan. <laughs> Herkes birbirini koparıyor ki.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. How are you brother?
Nice brothers, how are you brothers?
Fine brother. Your bird is cik cik. Brother, is your bird cik cik?
Bu arada Instagram'a hikaye atsak mı lan?
Normalde bakayım mümkün Yani normal şartlarda
Birazdan atarız. Ne diyeyim mesela? Ne diyeyim mesela Instagram'a hikaye atarken?
Yani sanki biraz zorlansa çıkacak ama Neyse diyelim ki çıkmıyor.
Hikaye görenler yine gelsin.
Öyle mi diyeyim?
Bu şekilde takıldığı zaman yine
Bu hikayeyi görüyorsanız yayına gelin mi diye. Peki adam yarın görürse ne yapacak? Bunu izledik bu arada bu senaryoyu. Neyse burayı siz gene izlemeyenler izlesin.
Ha şey yaz abi, o zaman, Var.
deneyeceğim şuraya.
Gece 3'e kadar bu hikayeyi görenler yine gelsin.
Gece 3'e kadar mı?
Evet.
Ya yarının gece 3'ü
Mantıklı. Ya adam yarın gece 3 zannederse yarın da gerçi gece yayın açarız, olur biter. Mantıklı.
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar gece 3'e kadar yayındayık. Yani gece 3'e kadar bu yayını görüyorsan yayına gidebilirsin. No olay barışçı. Böyle bayağı kalabalık, bir 9-10 bin kişi var. Gel. Bayağı oyun var.
Beni de etiketle abi.
Seni niye etiketleyeyim? Oldu mu? Bak bir dakika.
Başına bile.
Hemen bunu yukarı kaydırarak sizler de bu yayına gidebilirsiniz. Çok farklı oyunlar oynayacak ekiple beraber bayağı da eğlenceli olacak. Yukarı kaydır gel. Bekliyorsun. Arkadaşlar gece Sasuke seni de etiketliyorum.
Çok iyi abi.
Hadi kaldığımız yerden devam edelim.
Bak taktiğe bak şunu, taktik.
Aa, şimdi yere düşmesi yok mu? Bu da bir taktik diyecek şimdi. Ha bunu biliyorum. Bu çok değişik bak ya. Ama hatırlıyor musun Ozan? Burada hep bu, ben bunu geçen yayında söyledim. Bu binanın üstünde bir şekilde aşağı düşüyorsun. Ya da buradayken de dışarıya atıyor seni. Şu tam şurada kaldırılırken falan.
Abi yok.
Vardı ya.
Bu abi şey, ben bunu biliyorum abi. Sen bir tane videonda map'in aşağısına düşmüştün ya. Sonra bir de biz neresiydi abi orası? Unuttum. Haritanın sonuydu, adamlar bir yere saklanmıştı.
Oraya da kesin bu bug'la girirler.
Hayır hayır, alakası yok abicim, burası farklı. Military'nin bu C'lerinde hep bu olay var, merdivenlerinde ya da üstünde hep var.
O geçen güncellemede de vardı ya, birbirlerini zıplatıyorlardı falan, yukarı atıyorlardı.
Hep var. Evet evet evet. Bir şekilde çıkıyorsun buradan ama nasıl çıkıldığını ben de bilmiyorum.
Aynen.
Bana bu çok oldu. 5 ay önce de oldu, 3 ay önce de oldu.
Bana da oldu abi.
Git lan. Sigaramı kesmişim. Allah'ım sigaram bölünmüş ya.
Vallahi bak.
Nasıl ya?
Link sorunlu diyorlar lan. Ne link sorunlu? Dur bakayım.
Linkte sorun var. Ne yaptın koyayım ya?
Lan Nonolice yazmışsın. Linke.
<laughs> Sil bakalım abi story şimdi beğenmediniz.
Nonolice mi yazmışım?
Evet.
Arkadaşlar demeyecek geri zekalı gibi linki yanlış bırakmışım. Çok özür dilerim. Gece yayınındayız ve baya baya farklı oyunlar oynayacak. Eğlenceli olarak korku oyunu bile var yani içinde. Yukarı kaydırıp gelebilirsin. Bu sefer linki doğru koyuyorum. Bir de Instagram'da artık bana trip atmayın. Niye yukarı kaydır yapmıyorsunuz diye. Sürekli yapamam yani bunu. Ben de yoruluyorum insan. Bunu niye sonunda böyle bir duyar kastım ben? Koyayım ben geri zekalı mıyım ya?
Evet kardeşim, 5 tanelik videonun duyurunu kastın hakikaten ya.
Anasını s**eyim ya. 5 saniyede var ya var. Ben niye öyle bir şey yaptım şimdi? Başlıyoruz, izleyelim hadi, izleyelim.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum? Rez alın. Şimdi Can neye ölecek?
Red Zone'a gitti.
Red Zone mu? Yoksa Red Zone'dan kaçayım derken başka bir kucağın takımına düşmesi mi, yoksa motordan direkt düşüp ölmesi mi?
Ben Red Zone diyorum abi.
Abi bence hiçbiri olmayacak ve herkesi kandıracak. Hadi bakalım.
Kandırıldık.
Değiştiriyorum abi.
Ney?
Düşecek, motordan düşecek abi.
<laughs> Değiştir.
Hayır abi.
<laughs> Bu da koymuş, bu da hareket koymuş. İşte gidecek. Aa şeye <laughs> Bak ünlü bir güzel koymuş. Aa bizim PUBG'de bunu anlamaz. Motor patlayacak, motoru uçup Oha.
D, D.
D olamaz ya. Ben buna yorumlara da yazarsınız arkadaşlar. Barışçı TV'de yani trendlere giriyor anlamadığım bir şekilde. Lan Barışçı TV trend 20-30'u salmıyor şu ara ha.
E seçeneği hiçbir şey olmayacak abi.
E seçeneği yok.
Ama ben ekledim abi onu, özel bir seçenek. Gizli.
D diyorum abi. Ha?
Niye yukarıya bakıyor?
Motor bir durur musun?
Aha motor yok.
Motor nerede lan?
Aa, motor uçuyor.
Haritada burada gözüküyor.
Haritada.
Ya oha, bu motorun orada ne iş var ya?
Motordan
<laughs> Oğlum ya. Cihan var ya gerçekten çok anla ki çocuk ya.
Eğimleniyor.
Aynen gördüm. Yapma ya.
Onu biliyorum, oluyor. O oluyor. Bir daha yapacak kesin.
Baygın o. Çektim onu. Oğlum ben niye hep sürekli buradan aşağı düşüyorum ya?
Ne, bir espri yapmıştır kesin, bekle dur.
İyice yukarılarda alalım da.
Sizi yerim lan ben. Lan sizi yerim. Sen niye yere yatıyorsun? Ya şimdi hemen vurmayayım abi. Dur şöyle birazcık oynayalım.
Adamın durup bitirmesi yok mu? Ha, eğlendi şu an.
Gayet iyi.
M762 şakası. Oğlum 4x'e mi attı lan o yoksa red mi? Redmiş.
Nasıl lan?
İşte ya bir şey yok.
İlginç şekilde bağırdığı zaman sesi daha az geliyor.
Vuralım bu arada, bu kamera şekli daha güzel olmuş. Ufaltmış falan. Ben de küçültmeyi düşünüyorum bu kadar ama Green Screen'deyim diye çok küçültmeme gerek yok. Şu mikrofon biraz şey değil mi böyle?
Kötü duruyor ya.
Sanki al bu mikrofona otur. Yani sanki böyle bir tık.
Aynen. O bir tık kötü duruyor.
Yani hayaller, hayatlar. Temsili yani bu.
O şey.
İnanılmaz ya. Oğlum bağırma lan.
Az değil mi? Gördün değil mi?
Ha keke.
Kardeşim öyle olmaz. Mikrofonu içime sok.
Oğlum.
Yani şöyle diyorsun.
Lan bağırma.
Sakın çıkma bak, bomba atıyor bak, terbiyesize bak.
Aa Töt de artık çıkmaya başladı, güzel.
Dur bakayım sesi açayım. Kanki? Kanki? Hello? Sorry de. 50 kere sorry de. Ben bir eşeklik ettim de.
O ne lan?
Aa.
Sorry vallahi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Gökhan abi. Aa, ayin yapıyorlar ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
<laughs>
Adam aşağı atladı.
Meraktan sordum. O zaman sizi öpüyorum. Yayındayız. Yayını da çok uzatmayalım.
Görüşürüz abi. Bana Royal Pass al abi.
ROYALE PASS yan...
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. ROYALE PASS yan tarafta o şey kanalında o.
Mezarcı.
Evet orada.
Abi bana Royal Pass al abi.
Mezarcı abi, mezarcı abi. Oğlum biz Faik'le buradan nasıl çıktıydık ya?
Bir daha aldım.
O ne lan? O ne lan?
Emir abi.
Bire benzemiyor mu?
<laughs> Emir oğlum o. <laughs> Güzel oturtmuş şerefsiz.
Çok iyi olmuş ya bu arada.
Abi sen şeyi gördün mü?
Neyi?
O şey uzaylı videosu vardı ya orada. Onu izledim mi abi? Sasuke abi çıkıyor orada da.
Ha, yeah, onunla izledim.
Videosunda var Barış abi.
Evet. Çok güzel. Canım fulluyorum.
Veya bir Sasuke.
Ya sıçayım ya, yanımda dur ya.
Geldiği gibi direkt vuruyor, baksana şuna.
Lan!
Oy.
Bayağı. Ama çok kötü kalktıydı o gün. 3 dakikada bittim, rekor bende deyip 4 dakikayla koymuştum elimde.
Bunlar birbirini vuruyor.
Aa bitirdi.
Aa bitirdi. Çok iyi.
Aa Barış 31 ki sendeyiz kankam. Çıkar vur. Irza kıvıklara karşı. One man squad.
İşte geliyor özel harekat.
Biz bu uçtuk geliyoruz.
<laughs> Bot geliyorsunuz.
Hendekte kaldık ama.
Demeyin. Umarım video izlerken zevk almışsınızdır. Aa bak yine denk geldi adamlar. Biz yayınlarımıza devam ediyoruz. Yayınlarımız çok önemli. Mutlaka, mutlaka uğrayın abi.
Çok iyi değil bir tip.
Çünkü yani
Oğlum öyle bir kombi mi yapılır ya?
Lazım ya. Kafan gözüküyor.
Oo, 3 seviye kask ya.
Ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Hasar yiyor, ölmüyor. Hasar yiyor.
Oy.
Sinirlenmemeliyim.
Oy var ya, çıldırmalık ha bu. Ben çok yaşadım bu durumu, çok sıkıntı.
Kafan gözüküyor.
Yemedi ama. Eğim şeyi kan olmadı ha bu arada.
Arkadaşlar bu ne?
Bunda da olmadı.
Bu ne? Hasar yiyor, ölmüyor. Hasar yiyor.
Çok üzüldüm şu an.
Canı çok az, canı çok az.
Kege izle de öğren kardeşim. Abini izle Kege. Kege geliyor. Kege. Lan.
Ne yaptı lan o?
Bu arada istemsiz de güzel.
İnceleme.
Şunu size bir şey söyleyeyim mi? Onu yaptığı zaman dışarıdan vuramıyorlar. Ama sen vurabiliyorsun. Aslında istemsizce güzel bir place oluyor. Evet, o biraz baklı bir olay.
Derken?
Yine bir incelemeye takılma durumu.
Yok yok, kimse de yok kanka, dördüncünün 7800 puanı var.
<laughs>
Kanki.
Oh my goodness man.
Çocuk var sıra 5'te. Ersin Y. Oğlum hangi çocuk ya? Ha tamam.
Çok iyi. Çok iyi.
Hadi eyvallah.
İçimden tava geçiyordu. İçimden tava geçiyordu ve tava aldım sana. Albine'ye güzel bir kıyafet almadan. İyi iyi iyi, bayağı iyi iyi.
Yapıştır. Konuşuyor konuşuyor.
Aa. Uçaktaki manyaktı bu.
Büyü yapıyor, büyü yapıyor. Kaç.
Şaka lan şaka.
İyi oturttu.
Abi bu oyun
bizim karşıya kapanacakmış gibi. Yok bu köprünün üzerine gidip trollememiz. Bak geliyor. Çok easy. Ya bunu biliyordum böyle olacağını ya. Öleceğiz ama ben biliyorum bu senaryoyu. Gel yanıma bebeğim.
Ya Barış abi şom ağzına. Ya oha ya, bu nasıl bir şans ya abi.
İkimiz yan yana gelince sıkıntı.
Lan ne oldu bana?
Ben yokum ha.
Varsın abi.
Varsın abi.
Aa, yerin altındayım şu an.
Ne?
Aa.
Ya istersen bug'a girmiştim.
Ne oluyor?
Hile kesin hile.
Bu ne lan?
Beyler çok değişik bir şey oluyor şu an.
Oha.
Ersin bize normal görünüyor da yayında acaba.
<laughs> Sen iyi misin ya Ersin? <laughs> Ya oğlum çok kötü bir durum var ya bu.
Öyle mi görünüyor?
Oha bak yayını izleyin kesin.
Anladın mı? Eline sağlık.
Sağ ol abi, senin de senin de.
Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Abi bir şey daha söyleyeyim buradan dur. Bu videoya biraz beğeni gelsin mesela 500K falan şu arabayı alalım ya.
500K beğeni mi gelsin bu videoya? Bu videoya 500 bin like gelmesi tüm uzay mekiğe girmesiyle aynı olan.
O hiç iyi değil ya bu arada. O hiç iyi değil bu arada. Geri zekalı. O şarkı öyle değil, bir de duygulu söyle pezevenk. Ya ama ben bu pezevenki bir tık böyle içten söylüyorum, fark ettiniz mi? Ben bile böyle arka arkaya pezevenk diye isim geliyor. Yani böyle bir... Mesela Emir pezevenk desene bir.
Abi oradaki son harfi K mi G mi o önemli.
Ben pezevenk diyorum işte.
Pezevenk.
Bak Sasuke yani.
G,
Doğru konuş lan şerefsiz.
Sasuke kaç yaşında
Oğlum 12 yaşında 12 yaşında çocuksun, yemin ediyorum var ya, Türkiye'deki ekipler çıkıp Ozan'la Emir'i alacaklar, beni de buraya şikayet edip alacaklar.
Ya.
Bu ne ya?
Öğreniyorsun böyle şeyleri?
Sen kimden öğreniyorsun ya bunları? Aynen.
Yani.
Barış G'den öğreniyorum.
E benden öğreniyorsun. Ne benden öğreniyorsun şimdi? Ne alakası var? Bütün gün TikTok'a girip videoları izliyorsun. Orada sanki anamızdan babamızdan bahsetmiyorlar. Bana atıyor şerefsiz suçu ya. Arkadaşlar 13K kişiyiz. Bayılmam lazım. Şimdi 14K'ya çıkacağım.
Montaj abi.
Bayıldım bir.
Abi ben anladım abi, iyice.
Ha?
Uzi abi PUBG partner ver bize abi.
Ha, tamam, izleyici yükseliyor yükseliyor. 100 daha yükseldi. Arkadaşlar bu arada yukarı kaydırdan gelenler varsa Nono Live'ı ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
Nono abi sana
Apple'ınızdan veyahut da Android telefonunuzdan o mağazadan girip Nonolive programını, uygulamasını indirip beni oradan takip edip beleş bir şekilde, bedava yani, her yayın açma bildirim alabilirsiniz. Dikkatli olun. O bir de böyle şey var, böyle bir zilcik var YouTube mantığıyla. O zilin üzerinde şey olmasın, çarpı olmasın. Zil böyle güzel bir zil olsun ki video atma hep bildirim gelsin. Hadi. Tamam. Caba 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 ne lan? Mal. Boya reklamı yapıyor ya. Caba caba boya var ya. Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Neydi söylüyorsun? Maymun diliyle mi? Habeş maymunu. <laughs> Çıldırttı beni, ne yapayım? Çok One Man Squad deniyordum oyun.
Adam direkt aşağı mı atlar? Profesyonel ha.
Nike bak, ağlatan geldi. <laughs> Ay bu da çok kötü bir durum. Bu da çok kötü bir durum.
Abi gel de çıldırma.
Açmıyor ya. Sadece kat atıyor geçiyor.
Annem yayını mı izliyor gene? Yani izlesin tabi de. Geçen gün ona telif atmış. Ciddiye almış.
Annem chatte mi lan? Bakayım. Yo, Enes chatte Metin 2'den. Annem chatte değil, tamam. Sevim abla hoş geldin mi? Element uydurma lan götünüzden. Yok annem yazmamış işte. Neyse rahatız şimdi. Devam. Yani benim taraftan da kayıt koy istersen Alihan.
O kadar şey naif söyledi ki bu arada Alihan üzüldü. Tamam abi ya.
Ben kendi editimi kendim yapıyorum.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Arkadaşlar değişik bir olay.
O kadar para kazanıyorsun, biraz ver.
Sizce bu uzaylı hile mi değil mi? Bunu yorumlara.
Abi bak Süpermen geldi. Türk ismi de Eşrefmen olacak. Görürsün abi. İnananlar videoyu beğenmiyor yani.
Ne bu akıncılar mı anası?
<laughs> Bak bura bura abi.
One eternity later.
Bayılıyorum ya ben. Ah.
Ay, ay.
Benim canım yok kanka. Kit kit. Kit. Hey kit.
Haftanın güzel vuruşları.
Geliyor.
Mito. Sniper AM ile güzel bir no scope mu yoksa quick scope mu? Güzel oturttu. Adam karşıdaki adam oyuncu herhalde.
Oğlum çocuğun kanadını kurdum, tam uçmaya çalışıyordu.
Böyle böyle araba sürersen olmaz.
Yalnız ehliyetin pazardan abi, haberin olsun.
Ohohoho. No scope. Burada bayağı attım abim böyle.
Ya.
Goodbye motherfucker. Ya oğlum kim lan bu kanal? Ya Nervyly benim müzikleri alma artık. Al al, şaka yaptım. Bak bu benim müzik, ben size dinletiyorum Nefex. Bu an Nefex'e Ocak Şubat neydi? Lan biz Şubat'tayız değil mi? Mart'ta bir içeriğimiz olacak. Bilginiz olsun. Konuşuyoruz yani. Mart'ta bir şarkıları çıkıyor. Ve o şarkılarıyla beraber bir içerik yapacağız. Ama nasıl lan müzik?
Fena.
Light It Up'ın şeyi işte. Aynı, ne? İşte aynen. Aynı Fight Back, Light Up'ın şeyi işte. Yapımcıları işte gene.
Aynen.
Gayet güzel videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış TV'de izleyin. Teşekkürler.